İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.
Değerli dinleyicilerimiz, İslam tarihinden kesitler sunduğumuz yeni bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Sözlerimizin başında hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun. Bugünkü programımızda sizlere günlük hayatımızda özellikle Osmanlı devri söz konusu olduğunda sıkça duyduğumuz Şeyhülislamlık makamı hakkında bilgi sunmak istiyoruz dilimizin döndüğünce. Değerli dostlar, sözlükte yaşlı kimse, reis, bilgi anlamlarındaki şeyh ile İslam kelimesinden oluşan Şeyhül İslam tabiri, Osmanlılar'da İlmiye Teşkilatı'nın başındaki alimin ünvanıdır. İslam dünyasında önde gelen ulema ve sufilere verilen bir şeref ünvanı olarak onuncu yüzyılın ikinci yarısında ortaya çıkmış, daha sonra alimlerin en kıdemlisi, reisi manasını kazanarak bir ünvan halinde kullanılmıştır. on birinci yüzyılda Horasan'da Şafiilerin başındaki alim Şeyhülislam ünvanıyla anılırdı. Zamanla kelimenin kullanımı yaygınlaşmış, Memlüklerde fetvalarıyla şöhret bulan fıkıh alimlerinin şeref ünvanı olmuş, bir nevi dini reis şeklinde anlaşılmıştır. bin üç yüz yıllarına doğruysa tanınmış müftüleri nitelemiştir. Bu şekliyle İslam dünyasında yaygın biçimde yer almış, Evliya Çelebi de şehirleri tasvir ederken buralardaki fetva verme yetkisine sahip müftüleri Şeyhülislam diye anmıştır. Özellikle Orta Asya'da ve Çin'de önemli şehir merkezlerinde Şeyhülislam olarak nitelendirilen alimlerin fetva yanında medreseleri teftiş etme, okutulacak dersleri belirleme, icazet verme ve kadıya yardım etme gibi görevleri bulunmaktaydı. Safeviler döneminde dini mahkemenin reisine bu ünvan verilmiş ve Sadrü's Sudur tarafından tayin yapılan bir makam olmuştur. Şeyhülislamlığın dini bir müessese haline gelişi Osmanlılar devrinde gerçekleşmiştir. Osmanlılar'da Şeyhülislamlığın kuruluş tarihi ve bu makama ilk defa kimin tayin edildiği konusunda farklı görüşler ileri sürülmüştür.
Uzun yıllar Bursa kadılığı yapan Molla Fenari'nin bin dört yüz yirmi beş yılında Bursa müftülüğüne tayin edilmesi genellikle Osmanlılar'da müftülük ve Şeyhülislamlığın başlangıcı olarak kabul edilmiştir. Ancak bunu on altıncı yüzyılda bütün ilmiye teşkilatını temsil ve kontrol eden Şeyhülislamlık kurumuyla özdeşleştirmek doğru değildir. Aslında Şeyhülislam unvanı İstanbul müftüsü için kullanılmış ve devletin on altıncı yüzyıl başlarında geçirdiği siyasi ve bürokratik değişimin rolüyle önemi artmıştır. Müftilenam da denilen Şeyhülislamların makamı zamanla Meşihat ve Meşihat-ı İslamiye şeklinde de anılmıştır. on yedinci yüzyılda Şeyhülislamlık siyasi nüfusu daha da artan bir kurum hüviyetine bürünmüş, ardından sürekli gelişmiş, on dokuzuncu yüzyıldaki idari düzenlemeler sırasında Şeyhülislamlar kabine üyesi olmuştur. on altıncı yüzyıl başlarında Zembilli Ali Efendi'nin ikinci Bayezid ve Yavuz Sultan Selim devrindeki yirmi üç yıllık dönemi Şeyhülislam'ın yetki ve sorumlulukları açısından bir dönüm noktasıdır. Önemli açılımların gerçekleştiği bu devirde Şeyhülislamlara bazı yeni sorumluluklar yüklenmiştir. Mesela ikinci Bayezid'in İstanbul'da inşa ettirdiği medresede Şeyhülislamların ders vermesi şart koşulmuş, ayrıca Beyazıt Külliyesi'nin nezareti de onlara verilmiştir. Fikirleri, görüşleri, hatta mizacı sebebiyle hakkında ciddi tartışmalar cereyan eden ilk Şeyhülislam, Çivizade Muhyiddin Mehmet Efendi'dir. Onun alışılagelmiş sisteme muhalif fetvalar vermesi azline yol açmış olmalıdır. Osmanlı Devleti'nin ünlü Şeyhülislamlarından birisi olan Ebu Suud Efendi'nin Şeyhülislamlığı sırasında Meşihat kurumunda bürokratik açıdan bazı gelişmeler meydana gelmiş, onun yaklaşık otuz yıl süren Şeyhülislamlığı da bu müessesede derin izler bırakmıştır. Değerli dinleyicilerimiz, Osmanlı tarihi boyunca Şeyhülislamlık makamına tayin konusu padişahla vezir-i azamı doğrudan ilgilendiren bir özellik taşımıştır. İlmiye mesleğinin belirgin duruma geldiği on altıncı yüzyılda Şeyhülislamların tayini, belli bir tahsil ve kariyere sahip olan ilim erbabı arasından sadrazamın arzı ve padişahın tasdikiyle gerçekleşiyordu.
Kurumun beş asırlık tarihi boyunca yüz otuz bir müftü ve Şeyhülislam'ın görev yaptığı düşünüldüğünde ortalama sürenin üç buçuk yıl olduğu görülür. Bunlardan Ebu Suud Efendi ve Zembilli Ali Efendi çok uzun müddet görev yapmıştır. Onları Çatalcalı Ali, Yenişehirli Abdullah ve Halid Efendizade Cemalettin Efendiler takip eder. Bazı istisnalar olmakla birlikte bu yüzyıllarda görev süresi genellikle bir iki yıl arasında değişir. Şeyhülislam'ın belirlenmesinde özellikle on altıncı yüzyıl sonlarından itibaren ilmi ve hukuki ölçüler yanında siyasi ve idari uyum arayışı ön plana çıkmış, padişahlar ve sadrazamlar kendisiyle rahat çalışabilecekleri, icraatlarına destekçi olabilecek kimseleri bu makama getirmeyi tercih etmiştir. Daha önceleri Şeyhülislamlar bu makama kaydı hayat şartıyla tayin edilirken, on yedinci yüzyıldan itibaren sıkça Şeyhülislam değişikliğine gidilmesi bu anlayışın bir sonucudur. Devlet hiyerarşisi içinde Şeyhülislamlar gelir bakımından ve protokolde en yüksek olanlar arasında bulunurdu. Şeyhülislam'ın protokol ve hiyerarşideki üstün konumu göstermesi bakımından Fatih Kanunnamesi ilk resmi belgedir. Burada Şeyhülislam'ın ulemanın reisi olduğu, Vezir-i Azam'ın Şeyhülislam'a ve padişah hocasına teşrifatta kendisinin önünde yer vermesi gerektiği vurgulanmaktadır. Osmanlı bürokrasisinde çeşitli yüksek makamlarda paye uygulaması bulunduğu halde sadrazamlık ve Şeyhülislamlık bunun dışında tutulmuştur. Şeyhülislamlar zaman içinde devlet erkanının katıldığı büyük merasimlerde yer almış ve giderek genişleyen teşrifatın vazgeçilmez bir unsuru haline gelmiştir. Şeyhülislamlar başlarına ulemaya mahsus beyaz örfi kavuk koyar, merasim kıyafeti olarak da ferve-i beyza denilen bir cübbe giyerlerdi. Göreve yeni getirilen Şeyhülislamlar saraya çağrılır, tayinle ilgili tebligat yapılır, törenle ferve-i beyza giydirilir, ardından kendi konağında tebrikleri kabul ederdi. Şeyhülislamların vefatında belli bir tören düzenlenir, cenaze namazları genellikle Fatih Camii'nde kılınırdı.
Değerli dinleyicilerimiz, Şeyhülislamların en temel görevi kendilerine sorulan dini, siyasi ve idari konularda fetva vermekti. Normal mahkemelerde veya meşihatta görülmekte olan bir davada tarafların getirdiği Şeyhülislam fetvaları çok etkili olmaktaydı. Şeyhülislamların ahvali şahsiyeye ve gündelik hayatın akışına dair fetvalarının binlerce örneği kendi dönemlerinde veya kendilerinden sonra derlenen fetva mecmualarında toplanmıştır. İdari ve siyasi nitelikli önemli fetvalar bu mecmuaların Kitab-ü Siyer bahsinde yer almakta, ancak daha ziyade fetvahanede veya resmi belgeler içerisinde bulunmaktadır. Fetva mecmuası, yani derlenmiş standart fetva kitabı olan Şeyhülislamların sayısı azdır. Bu derleme işi on altıncı yüzyıldan itibaren giderek artmıştır. Bunların içerisinde hal fetvalarının özel bir yeri vardır. Erken dönemlerde Kemal Paşazade'nin ve Ebu Suud Efendi'nin umumi fetvaların verilmesi, bunların İslam hukuku ve örfle bağdaştırılması konusunda önemli hizmetleri olmuştur. Özellikle Ebu Suud Efendi'nin bu nevi fetvalarda cevaplarını gerekli ve açıklamalı olarak hazırlaması dikkate değer bir husustur. Osmanlı gibi çok dinli ve kültürlü, yeni fetihlerle toprak kazanımlarının veya daha sonra kayıplarının olduğu, dış dünyayla devamlı irtibat halinde bulunan bir devlet için Ebu Suud Efendi'nin fetvaları zaruri açılımlardı. on altıncı asırdan itibaren padişah ve sadrazamlar, Divan-ı Hümayun üyesi olmamakla birlikte giderek artan bir şekilde Şeyhülislam'ın görüşüne müracaat etmiş, on yedinci yüzyıldan itibaren Şeyhülislamlar idarenin fiilen içinde bulunmuştur. Birinci Ahmet'in vefatı üzerine Ehlül Hal, Vel Akt olarak Sadaret Kaymakamı Sofu Mehmet Paşa, Şeyhülislam Hocazade Esat Efendi ve diğer devlet erkanı sabah namazından önce Şeyhülislam'ın evinde toplanarak Şehzade Mustafa'nın cülusuna karar verip biat etmişlerdi. Daha sonraki dönemlerde ise Şeyhülislam önemli ölçüde ulemanın sözcüsü gibi hareket etmeye başlamıştır. Meşveret meclislerinde de Şeyhülislamlar etkili bir görev icra etmişlerdir.
Divan-ı Hümayun'un önemini kaybettiği on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda savaş ilanı, barış akdi, İstanbul ve Taşra'daki huzursuzluklar gibi konularda meşveret meclisleri daha sık toplanmış, daha geniş katılımlı, daha yetkili bir kurum özelliği kazanmış, Şeyhülislamlar burada en güçlü üye olarak baş sırayı almıştır. Zaman zaman bu meclisler Şeyhülislam konağında toplanmıştır. Meşveret meclislerinde görüşülen siyasi, askeri ve idari konuların dini ve hukuki meşruiyetini sağlamlaştırmak için Şeyhülislam'dan ayrıca fetva alınırdı. Değerli dinleyicilerimiz, Osmanlı Teşkilatı'nda başlangıçtan itibaren ulemanın kurucu, uygulayıcı ve ıslah edici olarak önemli rol oynadığı bilinmektedir. Ulemanın reisi sıfatıyla Şeyhülislamlar bu konuda en önde gelmekteydi. Şeyhülislam adayı aranırken on yedinci yüzyıldan itibaren değişime ve yeniliklere ne ölçüde yardımcı, hatta öncü olacağı hususu dikkate alınıyordu. Bu hassasiyet, ıslahatın yoğunlaştığı on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda daha da artmıştır. Osmanlı'da Şeyhülislamlar genellikle sosyal durumlarına uygun biçimde Suriçi İstanbul'unda Ulema semti diye bilinen Fatih, Süleymaniye, Beyazıt üçgeni içinde veya çevresinde otururlardı. Şeyhülislamların başta fıkıh olmak üzere dini ilimlerin çeşitli dallarında eser yazmaları yanında şair, tarihçi, sanatkar ve kütüphane sahibi, ayrıca ilim ve sanat hamisi olarak Osmanlı kültür ve sanatına katkıları son derece önemlidir. Kemal Paşazade, Hoca Saadettin, Zekeriya Zade Yahya Efendi, Arif Hikmet Bey gibi tanınmış şair, tarihçi, hattat, kültür adamı dışında tezkirelerde ve diğer biyografik eserlerde adlarına ve eserlerine yer verilen birçok Şeyhülislam bulunmaktadır. Şeyhülislamların nüfuzları ve muhitleri sayesinde ilmi ve sanatı himaye ettiklerine dair birçok örnek bulunmaktadır. Şeyhülislamlık, Cumhuriyet'in kuruluş yıllarında Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından önce Şer'iyye ve Evkaf vekaletine dönüştürülmüş, üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte hilafetin ilgasıyla birlikte bu vekalet kaldırılarak Diyanet İşleri Reisliği kurulmuş, yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz elli tarihinde de Diyanet İşleri Reisliği'nin adı Diyanet İşleri Başkanlığı olarak değiştirilmiştir.
Değerli dinleyicilerimiz, bu sözlerimizle birlikte programımızın bugünkü bölümünün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki programımızda sizlerle tekrar birlikte olmak istiyoruz. Bir sonraki programımızda tekrar buluşmak dileğiyle hoşça kalınız, Allah'a emanet olunuz.
İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.